Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Yapkı. <laughs>
<laughs> Evet Belinay, bakalım bizim şeyle iki gün sonra ne olacak?
Küçülmüş.
Neydi bunların ismi?
Slime.
Diğer adı ne?
Küçülmüş.
Diğer adı neydi?
Orbeez.
Orbislerimiz küçülmüş.
Küçülmüş. Bak.
Ve orbislerimiz küçülmüş. Rengarenk mavi, kırmızı orbizlerimiz. Bakalım içinde bir sürü orbizimiz var ama hepsi küçülmüşler. Rengarenk. Suyunu dökelim mi?
İğrenç olmuş suyun.
Ha, dökelim o zaman.
Bak.
O zaman başka bir sefer yine deneme yaparız.
Hey.
Biz denedik arkadaşlar. Orbizlerimiz olmadı. Büyüdüler ama bu kadar. Bu kadar büyüdüler gördüğünüz gibi. Orbiz. Belinay gel.
Ha. Elime sokmam ben onu.
Evet, or. Tamam. O zaman arkadaşlara görüşürüz de. Başka zaman yine Orbeez yaparız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>